Hayırdır bu saatte bizim mahallede ne işin var?
Ağacı buraya dikmişler, ne yapalım?
Mahkeme için gece nöbetine mi çıktın?
Babamı kurtarmak için nöbete ihtiyacım yok. Sadece yalnız kalmak istedim.
Anladım. Hadi eyvallah. Tek başına sabahlama burada. Çok tekin değil.
Biliyorum. Sadece kabul etmek istemiyorum.
İyi. Ben söyleyeyim de. Tamam bak dediğim gibi yerleş buraya bir yere. Bekle sadece. Hah.
Şşt Kumru, bırak.
Selamun aleyküm.
Siz bu işi şirketinde çalıştığınız Rıfat Bilgin'in direkt bir talimatıyla mı yerine getirdiniz?
Hayır. Size daha önce söylediğim bağlantılardan temin ettim malı. Araca diğer arkadaşlarla birlikte yerleştirdik. Rıfat Bilgin'in haberi ve bilgisi yoktur.
Peki diğer üç şoförün araçlarına uyuşturucu paketini yerleştirmesinde siz mi yardım ettiniz?
Evet, her şeyi dördümüz birlikte gerçekleştirdik. Başka hiç kimsenin bağlantısı yoktur.
Durum çok açık Sayın Başkan. Bahsi geçen şirkette çalışan şoförlerin kendi arasında organize ettikleri bu suçla müvekkilimin uzaktan yakından alakası yoktur. Sayın Başkan, dosya içeriğine baktığımız zaman da Rıfat Bilgin'in uyuşturucu kaçakçılığı yaptığına dair elimizde hiçbir şüpheye yer vermeyecek şekilde kesin ve inandırıcı hiçbir delil bulunmamaktadır. Rıfat Bilgin açısından herhangi bir suç unsuru oluşmamıştır. Durum böyleyken beraat etme ihtimali bulunduğu için kendisinin tutuksuz yargılanmasını talep ediyoruz.
Sayın Başkan, suçu üstlenen şoförlerin eşlerinin de tanık olarak dinlenmesini talep ediyorum. Ve avukat Dila Bilgin'in şoförlerin avukatlarıyla görüşüne dair deliller elimdeki dosyada mevcuttur. Şoförlerin eşlerinin ifadesinden de anlaşılacağı üzere Bilgin ailesi suçu şoförlerin üzerine yıkmaya çalışmaktadır. Önünüzdeki dosyada bulunan deliller de bu manipülasyonu destekler niteliktedir. Tarafınıza iletmiş olduğum fotoğraflarda Dila Bilgin şoförlerin avukatlarıyla görüşmüş.
Ve şoförleri avukatları üzerinden suçu üstlenmelerine ikna etmiştir. Şoförlerin itirafları davanın sonucunu değiştirecek mahiyette değildir. Bu örgütlü suçun başındaki kişi şoförler değil, Rıfat Bilgin'dir.
Sakin ol. Sakinim ben.
Kapının önünde seni bekliyorlar, merak etme. Kuzgun, bana bak. Sen abisin. Eğer kardeşlerin üzülürse onlara sen umut vereceksin. Tamam mı?
Tamam. Ama ben de çok üzülürüm baba ya. Buraya kapattılar seni.
Ben buradan çıkacağım. Senin ayaklarınla çıkacağım. Senin gözlerinle çıkacağım. Sen koşabiliyorsan ben de koşabiliyorum. Sen dışarıdaysan ben de dışarıdayım sayılır. Sen özgürsen ben de özgürüm.
Benim içime mi girdin baba?
Bu kadar çıktı. Hazırlıksız yakalandık tabii. Bununla ne yapabilirsin? Bir düşünelim bakalım.
Gereği düşünüldü. Toplanan deliller ve tanık beyanları beş bin iki yüz otuz yedi nolu yasayla Türk Ceza Kanunu'nun yüz seksen sekize üç maddesi gereğince sanıkların onar yıl hapsine, yirmişer bin lira idari para cezasına hükmedilmesine, dosyada bulunan delillerin çerçevesinde tutuklanmalarına ve bu tutuklanmadan dolayı sanıkların yakınlarına kolluk vasıtasıyla haber verilmesine oy birliğiyle karar verilmiştir.
Büyük patlama. Bundan sonrası yeni dünyanın kurulması. Biliyorsun değil mi?
Benim dünyam, senin dünyan.
Baba daha hiçbir şey bitmedi. Seni kurtarmak için ne gerekiyorsa onu yapacağım, merak etme, tamam mı?
Biliyorum kızım, biliyorum.
Hem biletlerimiz var, unutma. O seyahate birlikte gideceğiz, söz verdiğimiz gibi.
Dila Bilgin.
Evet.
Savcı Bey sizinle görüşmek istiyor Dila Hanım.
Geliyorum.
Tutuklanmış! Anne tutuklanmış!
Arkadaşlar gerekli açıklama B L G N Holding önünde yapılacak, tamam?
Babanızı koruyamamak nasıl bir duygu Ali Bilgin? İtibarınız büyük zarar gördü. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Soruları basın açıklamasına değerlendireceğim.
Yıkıldın Rıfat Bilgin. Sen de yıkıldın. Allah büyük. Yusuf'umu götürüldüğü günü hatırlıyor musun hain? Sen o günün kefaretini şimdi ödüyorsun. Allah'ıma şükürler olsun. Sen ne yaşattıysan onu yaşıyorsun Rıfat Bilgin. Ama yetmez. Bu bile yetmez. Ahım yakanda. Ölünceye kadar yakanda. Öldükten sonra da yakanda. Benim ahımdan hiçbir yerde sana geçit yok Rıfat Bilgin. Dur. Puh. Allah'ıma şükürler olsun. Allah Allah'ıma şükürler olsun.
Oo, döktün içini. Neler söyledin öyle be? Aslanım anne.
Dişi kaplan mübarek ya.
Cebeci kardeşler. Gelin bakayım. Ya durun demedim, gelin dedim. Kapın bakayım istediğiniz kadar.
O gün babamı ziyarete gittiğimiz o ilk gün. Sen bize bir şey demiştin. Pamuk şeker alacağım size. Ama babam demiş ki adalet yerini bulduğunda.
Sen de adalet ne demek diye sormuştun.
<laughs>
Hep çene, hep çene. Hadi yiyin. Göreceğim.
Bu kadar çıktı. Hazırlıksız yakalandık tabii. Bununla ne yapabilirsin? Bir düşünelim bakalım.
Ben biliyorum. Kumruyla Kartal'a pamuk şeker alırım. Üzüldüler ya, en çok o sevindirir onları.
Akıllı oğlum benim. Ya da bak şöyle de yapabiliriz. Sen şimdi bu paraya hiç dokunma. Tamam mı? Sonra ben buradan çıkabildiğim gün, yani adalet yerini bulduğu gün üstüne daha fazla para koyarız. Siz de ikişer üçer tane pamuk şeker yersiniz. Olur mu?
Olur. Daha güzel olur. Bugün hemen gelecek zaten değil mi baba?
Bu para senin için hep o günün umudu olsun. Tamam mı?
Kumru ile Kartal birazcık bekleyecekler pamuk şekeri. Ama birazcık.
Göreceğim.
Hadi eyvallah.